Malum İzmir depreminde, bundan yaklaşık bir buçuk sene önce yaşanan, iki sene önce yaşanan İzmir depreminde sadece on yedi bina yıkılmış ama e, enkazdan e, can kurtarma, enkazdan e, insan kurtarma faaliyeti e, bir haftadan fazla sürmüş. E, enkaz kaldırma faaliyetleri ise aylarca sürmüştür. Bu depremde ise on bin kişi, on bin bina, asgari yaklaşık on bin bina yıkılmış, on üç buçuk milyon kişi depremden etkilenmiştir. Böylesi büyük bir felaket, deprem felaketi dünyada görülmemiştir. Devletimizi eleştirmek yerine devletimize destek olmak gerektiğini düşünüyorum. Depremin etkisinin modelleme ile yapıl-, yapılmış bir çalışması var. Depremin etkilendiği bölge yaklaşık bir Almanya kadar. Büyüklüğü daha nasıl tarif edebiliriz? Ben bir emekli amiral olarak Türk Deniz Kuvvetleri'nin kurumsal aklı ve yapısının başkalarının aklına ihtiyacı olmadığı görüşündeyim. Türk Deniz Kuvvetleri bu depremde çok büyük gayret göstermiştir başlangıçtan itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin diğer birimleri gibi. Zaten gerekeni herkesten önce düşünür Türk Silahlı Kuvvetleri ve yapar. Türk Deniz Kuvvetleri de Sancaktar, Bayraktar gibi gemilerini, toplam on gemisini felaketin daha yirmi dört saati dolmadan iş makineleri, yardım makineleri, sağlık personeli, sağlık malzemelerini temin ederek diğer kurum ve kuruluşlardan Foça'dan Mersin'e doğru hareket ettirmiştir. Çünkü karayolları kullanılamaz haldedir deprem nedeniyle, demir yolları kullanılamaz haldedir, havaalanlarının bir kısmı kullanılamaz haldedir. Hatay'a, İskenderun bölgesine özellikle denizden başka sağlıklı bir ulaşım yolu mevcut değildir. Türk Deniz Kuvvetleri ayrıca Mersin'de konuşlu. Normalde bin beş yüz kişi ama acil durumda üç bin kişi alabilecek gemilerini, e, gemilerinden olan İskenderun gemisini sağlık personeli, yardım malzemesi, sağlık malzemesi, e, tahliye malzemesi gibi iş makineleri gibi makinalarla doldurarak birkaç saat içerisinde Mersin'den İskenderun'a göndermiştir.
Bunların yanı sıra Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı ilk Türkiye'nin ilk acil müdahale gemisi olan Nene Hatun gemisi de yardım ve ikmal malzemelerini alarak deprem bölgesine ulaştırmak üzere İstanbul'dan bir gün depremin oluşundan yirmi dört saat geçmeden İstanbul'dan hareket etmiştir. Halkımız da çok yardımseverdir. Halkımız da aynı şekilde İzmir'den, İstanbul'dan, diğer yerlerden ro-ro gemilerine, ro-ro gemilerine malzemeler yükleyerek tırlarla, bağışlarla onları deprem bölgesine, Hatay'a, Hatay'da İskenderun limanına, Mersin limanına gönderme çabası ve gayreti içerisindedir. Gönüllü insanlarımız hem e, maddi yardımda hem de bizzat gençlerimiz bölgeye giderek depremzedelere yardım etmektedirler. Yardım etmeye çalışmaktadırlar. Hakikaten dünyada böyle bir felaket olmamıştır. Türkiye böylesine bir felaketi, dünyada görülmemiş felaketi tecrübe etmektedir. Çok üzücüdür. Biz de TÜRKDEGS olarak, Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi olarak bölgeye gençlerimizi gönderdik. Yardım malzemelerimizi temin ettik. Onları da gönderiyoruz. Diğer yandan alınan dersler bakımından özellikle böylesi kriz durumlarında, afet durumlarında, acil durumlarda dikkat edilmesi gereken hususları bir kez daha hatırlatmakta, genel olarak hatırlatmakta fayda vardır. Bunlar afetlerden sonra özellikle kriz yönetimi çalışmalarına yardımcı olmaları maksadıyla afet bittikten, afet oldu, deprem oldu, daha sonra bir kriz yönetimi safhası başlıyor. Bu çalışmalara yardımcı olmaları maksadıyla afet bölgesine merkezden gönderilen geçici personelin gelişigüzel gönderilmesi, deneyimli bireyler olmaması sorun oluşturur. O nedenle deneyimli ve gelişigüzel seçilmemiş nitelikli personel olmaları önemlidir ki devletimiz bunu yapmaktadır. Ayrıca bu personelin yanına en az bir hafta kendilerine yetecek araç, gereç, yiyecek, giyecek çadırları ile birlikte gönderilmeleri gerekir. Aksi takdirde arama kurtarma çalışmalarına, enkaz kaldırma çalışmalarına yardımcı olacak olan bu personel de afetzede durumuna dönüşebilir. Sorun çözmek amacıyla gönderilmiş personelin kendisi sorun kaynağı haline gelebilir. Devletimiz bunun için gerekli çalışmaları yaptığı kanaatindeyim. Onun için hemen anında personelin hem de bir Almanya büyüklüğündeki bölgeye, on üç milyon, on üç buçuk milyon kişinin etkilendiği bir bölgeye böyle binlerce arama kurtarma e, personelinin e, hazırlıksız gönderilmesi söz konusu değildir. Maalesef anında bu bölgelere bu kadar yüksek sayıda e, arama kurtarma, e, destek yardım personeli gönderebilecek hiçbir devlette yoktur. Allah kimsenin başına da dostlarımızın başına da böyle şeyler vermesin. Kent merkezlerinden ziyade kırsal bölgelerinde afet sonrası müdahale planına entegre edilmesi ve ihmal edilmemeleri elzemdir. Sadece şehir merkezleri değil, köyler var, kırsalda mezralar var. Bunların hepsine ulaşacak şekilde bir kriz yönetimi, bir arama kurtarma, enkaz kaldırma ve tekrar rehabilite etme sürecine dahil edilmeleri gerekir. Gelen yabancı ekipler var malumlarınız. Bunlara çevirmenlik, tercümanlık yani ve mihmandarlık yapacak kişilerin acil bir şekilde AFAD, bizdeki e, Afet Acil Durumlara Müdahale Başkanlığı, Kızılay gibi kamu kurumları ile irtibata e, geçerek bölgeye yönlendirilmeleri elzemdir, gereklidir. Enkaz kaldırma, enkaz altından canlı kurtarma faaliyetleri birbirinden farklı ayrı faaliyetlerdir. Ve her iki faaliyetinde gerektirdiği uzmanlık ve donanım farklıdır. Bu nedenle oldukça profesyonel ve deneyimli kişilerin liderliğinde faaliyet yürütülmesi, şahsi inisiyatif alınmaması elzemdir. Bölgede depremden az etkilenmiş Kayseri, Sivas, Nevşehir, Mersin, Niğde gibi büyük potansiyele sahip vilayetlerin, illerin itfaiyelerinin personel ve ekipmanlarının afet bölgesine sevk etmesi önemli bir tedbir, önemli bir adımdır ki uygulanmaktadır. Kimsenin bireysel inisiyatif almaması, kara ve hava yollarında yoğunluk oluşturmaması son derece önemlidir. Mesela Gaziantep'ten çıkmak isteyenler ve Gaziantep'e gitmek isteyenler zaten ortadan kalkan otoyol, otoyolun yanında kullanılan tali yolları da tıkamışlar. Yardım malzemelerinin, yardım ekipmanlarının ve personelinin şehre girişine ulaşmasını engellemişlerdir.
Onun için yollara çıkmak, bireysel olarak yollara çıkmak, şehri terk etmek ya da şehre ulaşmak çabaları enkaz altındaki şahısların kurtarılmasını, insanlarımızın kurtarılmasına engel olmaktadır. Dolayısıyla bunların disipline edilmesi gerekmektedir. E, yurt dışından gönderilen yardımların gümrük işlerinde seri işlemlerin yapılması açısından hava ve kara trafiğinin düzenli ve belirli bir seviyede de tutulması gereklidir. Afetzede kimliğine bürünüp dağıtılan yardımlardan yararlanmak isteyenlere, yani yağmacılara ve istismarcılara karşı gereken önlemlerin alınması önemli bir güvenlik meselesidir. Bugünlerde ahlakı bozuk, insanlıktan nasibini almamış kişiler yağmalara başlayabilirler ki başladıklarına dair videolar vardır. Bunlara karşı çok net, acımasız tedbir alınması lazımdır. Çünkü bunlar insanlıktan nasiplerini almamışlardır. Bugünlerde yağma yapanlar bu ülkede yaşamayı hak etmemektedirler. Bunların arasında, bunların arasında kimlerin olduğunun tespiti de çok önemlidir. Bölge Suriye sınırına yakın bölgedir. Sığınmacıların yoğun olduğu bölgedir. Bir, bu tür davranışlar iç huzursuzluk ve iç çatışmaya neden olabilir. O nedenle güvenlik tedbirlerinin çok sıkı alınması, böyle halkı galeyana getirecek, tahrik edecek davranışlarda bulunmalarının önlenmesi, bulunanların da net şekilde devletçe cezalandırılması halkın vicdanını rahatlatacaktır. Yardım adı altında gelen bazı yabancı unsurların istihbarat faaliyetlerine karşı da çok uyanık olmak şart, şarttır. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde bazı komşuların, komşuların yardım ekiplerinin casusluk yaptıkları da bilinen bir gerçektir. Geceleri yeteri aydınlatmanın sağlanması, güven ortamının oluşturulması açısından çok önemlidir. Mutlaka geceleri şu veya bu şekilde bir yardım faaliyeti sağlamak durumundayız. Kızılay ve AFAD'ın jeneratör eksikliklerinin gidermesi için bölgede bulunan endüstriyel ölçekli jeneratörlerden faydalanılması gereklidir. İlgili insanların, firmaların yardımcı olması büyük fayda sağlayacaktır. Afet sonrası Yardım kampanyaları bilinçsiz olarak gerçekleştirildiği için çabuk bozulabilen gıdalar ve ekmek ziyan olmaktadır. Oysa bilinçli şekilde düzenlenecek yardım kampanyaları ile yardımseverlerin çabuk bozulmayan uzun ömürlü gıda, temizlik malzemeleri, hijyen malzemeleri yani kullanışlı giyim eşyası, çadırlar, brandalar, e, battaniyeler e, mutlaka bu yardımlarda bulunması gereklidir. Bu nedenle Türkiye bir tekstil ülkesidir. Tekstil ülkesi olan Türkiye'de hiçbir vatandaş, bu afete uğramış vatandaş soğuktan hayatını kaybetmemelidir. Bütün tekstil firmalarını, çadır branda firmalarını, ayakkabı firmalarını, bütün hepsini bugün yardıma çağırıyorum. Mutlaka yardım etmelilerdir. Yardım etmeyenin bu devlette çalışmaya da hakkı yoktur. Bu milletin üzerinden de bu milletin üzerinden de para kazanmaya hakkı yoktur. Battaniye fiyatlarını arttıranların bir daha ticaret yapmasına, hem de isminin geçtiği firma adı değişse bile kendisinin ortak olduğu, sahibi olduğu, birinci derecede yakınlarının sahip, sahip olacağı hiçbir ticari faaliyette bulunmasının önü alınmalıdır. Kesilmelidir. Tedbir alınmalıdır. Ayrıca kurtarma ve ilk yardım hizmetlerinde yerel düzeyde çok başlılık olmamalı. Tüm sorumluluk ve bütçe olanakları mülki idare amirleri vasıtasıyla yürütülmelidir. Zaten öyle olduğunu, öyle yapılmaya çalışıldığını görüyoruz. Hatta civar illerin valilerinin ilçelerdeki arama, kurtarma, acil durum, afet durumunu yönetmek için geldiklerini de görüyoruz. Allah Türk milletini korusun. Allah bu afette, bu depremde hayatını kaybedenlere rahmet eylesin. Cennetleri, mekanları cennet olsun. Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Türk milletine ve kayıpları olanlara, yaralıları olanlara sabırlar diliyorum. Dualarımız onlarla birliktedir.